AYKIZ ve İyilik Perisi. Bir zamanlar uzak diyarlarda Toprak Köyü adında küçük bir yerleşim yeri varmış. Bu köyde insanlar birbirlerine yardım etmeyi, sevgi ve dostluk içinde yaşamayı çok önemserlermiş. Ancak bir gün köylerine kötülük getiren bir kara bulut inmiş. Herkesin yüzünde mutsuzluk ve endişe belirtileri belirmiş. Köy halkı kara bulutun kaynağını bulmak için bir araya gelmiş. Fakat ne kadar çabalarsa çabalasınlar, bu bulutun nereden geldiğini bir türlü bulamamışlar. Koyu bir hüzün atmosferi Toprak köyünü sarıp sarmalamış. Bu karanlık günlerde köyde yaşayan küçük bir kız çocuğu olan AYKIZ, İyilik Perisi adında birinin varlığını duymuş, dünyayı kötülüklerden koruyan, sevgi dolu biriymiş. AYKIZ, İyilik Perisi'nin Toprak köyüne yardım etmesini umarak periye bir mektup yazmaya karar vermiş. Aykız'ın mektubunu alıp okuyan İyilik Perisi hemen harekete geçmiş. Bulutun kaynağını bulmak için yola çıkmış ve Toprak köyüne varmış. İyilik Perisi, insanların kalplerindeki sevgiyi ve yardımlaşma duygusunu canlandırmak için sihirli bir tohum getirmiş. İyilik Perisi, herkesin bir araya gelerek birbirine destek olmasını sağlamış. Toprak Köyü halkı, birlikte çalışarak tarlaları yeniden ekmeye, evleri onarmaya başlamış. Birbirlerine yardım etmek için ellerinden geleni yapmışlar. Günler geçtikçe İyilik Perisi'nin sihirli tohumu köyün etrafını güzel çiçeklerle kaplamış. Bu çiçeklerin kokusu köy halkının kalplerini iyilik ve sevgiyle doldurmuş. Kara bulut da giderek incelmiş ve sonunda kaybolmuş. Toprak köyü tekrar eski neşeli günlerine dönmüş. İnsanlar birbirlerine daha da yakınlaşmış. Sevgi ve yardımlaşma duyguları köyü aydınlatmış. İyilik Perisi, Aykız'ın cesurca adım atmasının ve umudunu kaybetmemesinin önemini göstermiş. Ve o günden sonra Toprak Köyü halkı, iyiliğin gücünü ve bir araya gelerek her zorluğun üstesinden gelebileceklerini öğrenmişler. İyilik Perisi de görevini tamamladıktan sonra gülümseyerek köyden ayrılmış. Ama Toprak köyünü unutmamış. Bu masal bize gösteriyor ki iyilik her zaman kazanır ve insanlar birlikte hareket ettiklerinde mucizeler gerçekleşebilir. Her birimiz çevremizdeki dünyayı iyilikle doldurmak için birer iyilik perisi olabiliriz. İyilik ve umut dolu günler dilerim.